Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Zaten ben arkadaşımla zaten oynuyordum. Ben abimle zaten arkadaşımla oynuyordum ben. Oyuna da girdim ben zaten. Şirimizin aksesuarı da var. Ama benim görevim var. Şurada görevlerim var. Şöyle şu görevim var ama bunu oynamayacağım. Çift hesaplaşma. Çünkü görevim var. Aa, robot. Aa, evet. Robot büyük gelmiş. Çift hesaplaşma değil kardeş. Abi az önce biz bunu oynuyorduk. Büyük oyun oynuyorduk biz az önce. Bu etkinlik takım halinde oynanamaz. Tamam hadi hazır ver Kerem Kerem. Hadi hazır ver. Hadi sen de hazır ver. Ben böyle yaparım. Gergedallo. Abi go dur ben birisini davet atayım da. Olmuyor. Savaşçı seçiyor. Ne seçiyorsun acaba? Oo, Gale mi çıktı? Gale mi çıktı sana? Gale mi çıktı? Sende Gale mi vardı? Aa, Gale çıkmış. Gale çıkmış. yedi yazdı. Aa. Oha! Arkadaşıma Gale çıktı. Arkadaşlar arkadaşıma Gale çıktı. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Savaşçı Öner bir karakter daha çıkmış mı? Krobu zaten var. Abi Kerem niye çıktın? Gale oha. Çevirim hemen Baran'a. Abi Baran rahatsız etmeye almış. Neyse. Çok iyiydi. Ben de ona savaş yönelim. Ben de yine Gale'ım. Benim zaten Gale almış. Hadi gene hazır ver. Bakalım diyor. Kale çıktı. Gördüm. Ama diğeri bir akse aksesuar mı? Aksö Söyleyeyim ben bilmiyorum aksesuar. Ak Aksesuar mı? Aksesuar mı? Aksesuar. Ha, hazır verdim. Ben de hazır verdim. Ama bende de Piper var. Onda da Piper var ama. Benim yani abimde de Gale var. İnternet çekiyor. Ama bazen internet çekmiyor. Bombastik. Arkadaşıma Gale çıktı. Arkadaşıma Gale çıktı. Ya siz de biliyorsunuz kaç kere dedim ki. Şu kapalı. Şu kapalı. Alo. Gel. Ha be. Ben de ona bırakacağım. Evet, bombastik. Zaten herkesin Gale'ı vardı ki. Buranın da vardı. Oha dokuz yüklü. Biz nasıl öldürelim? Bağlı. O on yüklü olmuş. Ben kaçar. Ben gider yani. Kerem. Kerem gaz öleceksin ha. Şöyle. Ha hesaplaşmaya girdik. Ya. Ha ben ne yapayım ya? Ha ben ne yapayım? Ben şuraya alayım. Ha Kerem niye çıktın? Ha Kerem. Kerem. Ya abi. İkiniz de dolusunuz. Aa, Piper var.
Hadi ben on dört bine kaçar bay yüz kupa. Abi Kerem çevrim dışı mı? Sen niye çevrim dışı oldun ki? Ben de oynarım arkadaşlar. Güzel de arkadaşıma Gale çıktı. İnanamadım. İnanamıyordum. Arkadaşıma Gale çıktı. Hala inanamıyorum ya. Ben san- sanıyordum ki onda Gale var. Ama Gale yokmuş. İnternet çekmiyor. Bu sefer. Abi ben direkt öldüm. Çünkü internet çekmiyordu. Ben de gireyim şurada. Burada internet arkadaşlar çeker. Aa ben niye ulti harcadım? Abi ben niye ulti harcadım? Neyse. Gerek yok muydu? Gerek vardı. Gerek vardı. Hem de bayağı çok. Bayağı çok. Hatamı telafi bile edemedim. Hatamı telafi edemiyorum. Hatamı telafi nasıl edeceğim ben? yedi dakikalık bir video. Hatamı ben nasıl telafi edeceğim? Ben giderim atarım artık. Abi çok kötü. Çok kötü. sekiz dakikalık bir video. Artık saymayacağım. Ben de hatamı burada telafi edeyim. Sen geber şimdi. At pası. At be. İkiniz de geberin ya. İkiniz de geberin. Search ne yapsın? Siz de artık vurun lan. Ultim var. Gelme bul, gelme bul takarım. Ya ben ne yapayım ya? Can beni çekmeseydi belki gol olabilirdi. yirmi üç saniye kalmış. Intro Maki.
Aa ben, benim sayemde o gün büyük oldu. Benim sayemde, vallahi benim sayemde. Aa, babam çağırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim gitmem lazım. Ama arkadaşlar giderim de aslında. Babam çağırıyor, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ee, ben kimlerdenim? Ee, abim benden şu an yüksek kupalı. Arkadaşlar e, kulübe gelmeyi unutmayın. Bronz. Arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben yine tekrarladım sözü. Yani yine kulübe gelmeyi unutmadım. Üç kere söyledim. Ben şu an çift hesaplaşmada kasarım. on yedi rütbe Shelly. Aa ben niye bununla oynadım? Abi be, Piper'le oynardım. Ben görevim var. Ben görev niye yapmıyorum ki? Bugün bütün görevler bitecek. Bugün bu bu oyunda bütün görevler bitecek. Bugün görevler bitecek kardeş. Bibi gel gel. Bibi gel. Bibi. Abi Bibi ancak kaçarsın ya. Ancak kaçarsın. İnternet çekmiyor. Ay internet çekiyor da. Bu sefer full çekiyor. Hayır. Hadi be. O killeri alacaktım. O killeri alacaktım. O killeri arkadaşlar alacaktım. Ben arkadaşlar öyle diyorum. Aa ben yine çıkış yapıyorum. Aa çıkış çıkış çıkış. Çıkış ya. Arkadaşlar şarkılı videolar da gelecek. Unutmayın arkadaşlar. Yani bize tek atar. Abi. Abi ben B'yi alabilir miyim? B'yi ben kesin tek alırdım. Ben biraz gaza gideyim. Ama gaza gitmek istemiyorum. Yoksa ölürüm. Gel gel. Ancak arkadaşınla gidersin. Ha? Baba. Hop hop. Bana tek atar. Ulti, ya ultini niye harcadın oraya?
Oha oha Primo dokuz yüklü. Ay bayağı yüklü. Hayır üç iki bir de ya. Bari niye öldük? Aa abim benim. Sen de kabul et abi. Ben de gideyim savaşçı seçeyim. Bu gelene kadar. Aa ben niye denedim? Çıkış çıkış çıkış. Çıkış. Çıkış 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 çıkış. Abi kaydete basıyoruz. Çıkışa basıyoruz. Gelmiş mi? O daha gelmemiş. O gelene kadar. Değil mi arkadaşlar? O gelene kadar dört saniye olur. Ay bir saat olur. Ana birici, ana birici, ana birici, ana birici. Öyle like atanları keserim. Bana para vereni de keserim. Brock sana tek atarım bak. Son sözüm bu. Ana verici, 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 ana verici. Can basarım. Niye öldürdün ki? Hadi sana bir şey ver abim. Benim profilim bu. Değiştirsem mi? Bu mu yapsam? Yok yok. Şu kalsın. Şunu çok istiyorum. Çok seviyorum yani. Dur pro ikili. Arkadaşlar ben size söylemiştim bu abimle ortak benim abimle ortak hesap. Arkadaşlar yine kulübe gelmeyi unutmayın. Kim başkan? Abim mi başkan? Pro ikili mi başkan? Abim mi başkan yani? Yok daha neler. Arkadaşlar babam çağırıyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar artık feda ediyoruz. İyi günler, iyi sabahlar, iyi akşamlar arkadaşlar dileriz. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.